Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Tarhana çorbası tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Tam bir şifa çorbası. Hemen malzemeler listemiz: bir büyük diş sarımsak, nane var, kırmızı toz biber. Tuz kullanmıyorum çünkü tavuk suyu koyacağım için onda zaten tuz var. bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, iki dolu tepeleme hazırlamış olduğum tarhana, bir su bardağı tavuk suyu ve bir litre su. Hemen yapma aşamasına derin kap içerisine tarhanayı koyup suda şöyle bir e, çözdürüyorum. Hazır hale gelsin. Birazdan tencere içerisine ilave edeceğiz. O yüzden e, önceden bu şekilde bir hazırlama işlemi yapalım. Bu karışımı hazırlayıp kenara e, koyuyoruz ve tencereye şöyle az bir miktar, çok yoğun olmasın, zeytinyağı döküyorum. Salçayı da koyuyorum ve e, salçayı şöyle e, dağıtma işlemi yapıyorum. Ben e, tarhanayı yapım aşamasını çok farklı şekillerde de yapıyorum. Direkt böyle yağ ile hani salçayı kavurmadan e, direkt tarhana tozunu içerisine koyup tencerenin içerisine e, ve salçayı da aynı anda koyup e, sarımsağını vesaire suyu sulandırıp o şekilde hepsini birlikte de e, pişirebiliyorum. Ve e, suyu da azar azar gördüğünüz gibi koydum. Hepsini koymadım çünkü ilk başta hani salça bir yerde topaklanma yapmasın. Yani tarhana çorbasının yapılış şekilleri e, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde ilk başta yağ salça kavurup benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Ya da direkt e, tarhana tozunu içerisine koyup hepsini birlikte sulandırıp karıştırıp üzerine e, yağ gezdirebilirsiniz en son piştikten sonra. Tavuk suyunu, geriye kalan normal suyumuzu e, hepsini koydum gördüğünüz gibi. Bir büyük diş sarımsağı da rendelemiştim. Onu da ilave ettim ve karıştırıyorum, artık kaynayana kadar karıştıralım. Çünkü e, unlu bir karışım olduğu için topaklanma yapacaktır. Dibine hem de tutacaktır. E, kaynayana kadar bu şekilde karıştırdım. Bakın kaynadı. Artık ocağın da altını kısıyorum. Çünkü e, tarhana çorbası çabuk taşabilen bir çorba. Dikkat edin, böyle harlı bir ateşte de pişirmeyin. Altını kıstıktan sonra o şöyle tahmini artık bir on on beş dakika kadar kaynarken, pişerken tereyağı erittim. Gördüğünüz gibi baharat olarak nane ve kırmızı toz biber kullanıyorum. Tuz dediğim gibi kullanmadım çünkü tavuk suyu koyduğum için onda zaten tuz vardı. Onu da şöyle hemen naneler yanmasın. Zaten hemen ocağın altını kapattım. Kesinlikle tereyağı eridikten sonra baharatlarını da koyduktan sonra ocağın altını kapatın.
Dediğim gibi baharatlarınız yanmasın. Sizlere artık en son sunum aşamasını hazırlıyorum. Bir kase içerisine hazırlamış olduğum çorbamı koyup onun da üzerine eritmiş olduğum e, naneli, tereyağlı yağını koyuyorum. O kadar güzel oluyor ki yani misler gibi de kokuyor. E, tam bir şifa çorbası. Böyle e, gripseniz eğer, boğazınız ağrıyorsa, hastaysanız tam bir e, dediğim gibi şifa çorbası. O kadar güzel. İçinde de zaten her şey var. Nohudu, mercimeği, e, ne ararsanız soğanı, kapya biberi e, ve onu da ben açıklamalara yazacağım. Tarhanayı yaparken hangi malzemeleri koyduğumu. Bu arada işte kıvamını da gösterdim sizlere. Bizler afiyetlice yerken inşallah sizler de yapar beğenirsiniz. E, ve videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi sormak istekleriniz de olabilir. E, yorumlara bırakabilirsiniz. Kanallarımızın öne çıkabilmesi için ve de bizlere destek için e, sizden ricam videomdan like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.